Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Şifa-i Şerif'ten beşinci faslı okuyorduk. Burada bize Duha suresinin ayet-i kerimelerini okudu. Ve en son İmam Ebu'l Fazıl Kazi rahmetullahi aleyh buyurmuştu ki bu sure-i celile Allahu Teala Hazretlerinin Resulullah Efendimiz'e ikram etmiş olduğu, yücelttiği altı husus vardı. Bu ayetlerden anladığımız bize onları izah edecekti. وَالضُّحَى وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى diye toplam on, on bir. on bir ayet-i kerimeden altı tane vecih, altı tane özellikler nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Altı şeye işaret var demişti. Orada kalmıştık. El evvelü, birincisi, yani bu ayet-i kerimelerin bize işaret ettiği altı şeyden birincisi nedir? El kasemu lehu amma ahbarahu bihi min hali min hali fid dünya vel ahire. Şimdi ayet-i kerimenin başına bakarsak, ayet-i kerimenin başında kuşluk vaktine diye başladı. Daha sonra velleyli izâ secâ dedi. Sükûne erdiği vakitte gece. Yani sabahın ilk vaktindeki zamana yemin etti Mevla Teala. Kasem. Sabahın duha vaktine yemin olsun ki, yemin. İlk vaktine yemin etti. Daha sonra ayette velleyli izâ secâ, karanlık bastığı vakitteki geceye. Resulullah Efendimizin bir nevi hem dünyadaki hem ahiretteki sanki bir nevi haline yemin etmiş oluyor. Vazzuha velleyli zâ secâ diyerek. Yani ve rabbi zuha. Aslında duha vaktine yemin denilerek, denilince sanki şöyle denmiş oluyor. Duhanın Rabbine, kuşluk vaktinin Rabbine ne gibi? Kur'an-ı Kerim'e yemin olsun ki diyor bir insan. Aslında orada bir takdir var. Kur'an'ın sahibi olan Allah'a yemin olsun ki, Kabe'ye yemin ederim. Kabe'nin sahibi olan Allah'a yemin ederim. Vazzuha diye başlıyor ayet-i kerime. Vazzuha, zuhaya, kuşluk vaktine yemin olsun. Yani ve rabbi zuha demek. Kuşluk vaktinin sahibine yemin olsun ki Ve hâzâ min a'zami derecâtil meberreti. Yani Allahu Teala Hazretlerinin Resulullah Efendimiz'e vermiş olduğu iyiliklerin, ihsanların en güzeli kendisinden bahsetmeden önce, Resulullah Efendimiz'in halinden, durumundan bahsetmeden önce sabaha ve akşama yemin ederek başlamasıdır. Yani ben buraya, buraya yemin ediyorum ki sonra Peygamber Efendimiz gelmiş oluyor. Yani Resulullah Efendimiz'den bahsedecek Allahu Teala, onun bazı hasletlerinden. Ondan bahsetmeden önce kasemle, yeminle başlıyor. Kuşçuk vaktine, gece karanlığa erdiği vakitteki zamana yemin ederim ki, sonra devamı geliyor. Yani ayet-i kerimeye kuş, yeminle başlaması Resulullah Efendimiz'e verilen büyük bir özellik olduğunu söylüyor. Sonra ve sen ikincisi <clears throat> ne buyurdu? Ma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Ne demişti? Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Hani demişlerdi ya, Cibril Emin gecikmişti, vahiy getirmeye, getirmekte gecikmişti. Gecikince kötü olan kadınlar konuşmaya başladılar. Muhammed'i şeytanı terk etti. Ona şeytan vahiy getiriyordu. Artık gelmemeye başladı. Dediler ya, Mevla Teala yeminle başlıyor, sonra ne diyor? Ma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Seni Rabbin terk etmedi ve sana darılmadı. Bunu demekle bir nevi Allahu Teala Hazretleri beyanü mekanetihi indehu. Onun kendi yanındaki bir mekanını, makamını belli ediyor. Zahiren bir makam yok. Yani zahiren Allahu Teala'nın, Peygamber Efendimizin Allahu Teala'ya yakınlık diye bir şey yok zahiren. Ama manaca bir yakınlığı var. Manaca bir yakınlığı var ki zaten miraca çıktı. Yani biz burada diyerek hani seni terk etmedi, sen zaten onun yanındasın, seni niye terk etsin denilirken, yani mekan bakımından, zaman bakımından bir yakınlık yok burada. Ne var? Manaca. Manaca ona karşı bir yakınlığı var. Bir nevi bildirmek istiyor ki onun kendisini katında mekanını bildiriyor. Daha ve hudvetihi ledeyhi. Ona ne kadar bir muhabbet beslediğini, ona ne kadar değer verdiğini bildiriyor ve diyor ki ma vedda'ake rabbuke. Ne kadar konuşursa konuşsun onlar, ben seni terk etmedim, sana darılmadım. Yani ma terakeke ve ma ebgazake. Seni ne terk ettim ne de sana buğz ettim. Hani bir insan birine buğz edince ondan uzaklaşır ya. Sana vahiy gelmiyorsa, sana vahiy gelmek gecikmişse asla onların konuştuğu gibi ben sana buğz ettiğim için, ben sana darıldığım için terk etmedim.
Ve kîle deniliyor ki ma ehmeleke ba'de en astafake. Allahu Teala Hazretleri Resulullah Efendimiz seçtikten sonra asla onu ihmal etmemiştir. Ta onu ufakken seçti. Ufakken aldı. Onu yetim olarak aldı. Anası yoktu, babası yoktu. Mevla Teala ne yaptı? Onu üstlendi. Yani ben sana ne zaman seni seçtim, seni aldım, aldığım andan itibaren şu ana kadarki zamanda asla ben seni ihmal etmedim. Bunu bildirmek için Mevla Teala ma vedda'ake rabbuke ve ma qala, seni terk etmedi ve sana darılmamıştır. Üçüncüsü Kavluhu Teala velel ahiretu hayrun leke minel ula. Mevla Teala buyuruyor ki bu dördüncü ayet-i kerimede velel ahiretu, ahiret hayatı var ya, hayrun leke minel ula, ahiret hayatı sana dünyadan daha hayırlıdır. Bu ayeti bildirmekle, bu ayetle Mevla Teala bildirmiş oluyor ki Kâle İbn İshak ey me'aleke fi merci'ike indallah a'zamu mimma a'take min kerametid dünya. Allahu Teala'nın sana ahirette ikram edeceği, sana ahirette vereceği, sana ahirette bahşedeceği şeyler var ya, dünyada sana bahşettiklerinden daha büyüktür. Elbette Allahu Teala Hazretleri Resulullah Efendimiz'e dünyada hiç kimseye vermediklerini verdi. Makam olarak, yüce olarak, büyüklük olarak, azamet olarak. Ama sana ben bir de ahirette bir şeyler vereceğim. Onlar daha büyük olacak. İşte bu ayet-i kerime velel ahiretu hayrun leke, ahiret senin için daha hayırlıdır. Nereden? Minel ula, birincisinden. Birincisi ne? Dünya işte. Dünya hayatında sana verdiklerimden ahiretteki sana daha büyüktür. Ee, ve kâle Sehl İbn Sehil demiştir ki alimlerden ey ma iddahartu leke mineşşefaati vel makamil mahmudi hayrun leke mimma a'taytuke fid dünya. Ma iddahartu leke, senin için hazırladıklarım var Allahu Teala buyuruyor. Ahirette. Nedir o hazırladıklarım? Mineşşefaati, birinci şefaat. Sana orada şefaat verilecek. Sana şefaat olarak hazırladığım var ya, işte o, daha ne hazırladım? Vel makamil mahmud. Makamı mahmud. Makam mahmud demek övülen bir makamdır. Yani büyük şefaattır. Her peygamberin bir şefaati var. Her peygamberin bir isteği var. Ona şefaat diyoruz. Resulullah Efendimiz'e de şefaat var ama bir de ne var? Şefaatin dışında el makamul mahmud. Hani ezan duasını okurken diyoruz ya, makamı mahmudu ona vaat ettiğim makam mahmudu ver diyoruz. Makam mahmud demek makam bir makam.
Mahmud övülen demek. Senin övüldüğün bir makam var. O da eşşefaatül uzma, büyük şefaat. Bütün peygamberlerin, ümmetlerinin dahi peygamberlerinin onları Resulullah Efendimiz'e yönlendirdiği, gidin ondan şefaat dileyin dilediği bir şefaat makamı var. Ona eşşefaatül uzma, ona makam mahmud diyoruz. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ahirette sana vereceğim bu dünyadan hayırlıdır. Bazı alimler diyorlar ki ahirette Allahu Teala Hazretlerinin Resulullah Efendimiz'e vereceği o büyük makam var ya, makam Mahmud, budur işte. Bu nedir? Hayrun leke mimma a'taytuke fid dünya. Dünyada sana verdiklerimden nedir? Daha hayırlıdır. Dünyada sana verdiklerimden, dünyada Mevla Teala Hazretleri Resulullah Efendimiz'e çok şeyler verdi, çok ikramlar verdi ama o şefaat, mak makam Mahmud, o şefaat nedir? Hepsinden daha hayırlıdır. Dördüncüsü وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Mevla Teala buyuruyor ki وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ. Elbette ben sana vereceğim. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ. Rabbin sana verecek. فَتَرْضَى. Sen de Rabbin sana verdiği için razı geleceksin. Şimdi bu ne demektir? Mevla Teala buyuruyor ki Allahu Teala, Mevla Teala Peygamber Efendimiz'e verecek. Verdikten sonra Allah Peygamber Efendimiz de Allahu Teala'nın verdiğinden razı olacak. Ve hâzî ayetun, bu öyle bir ayettir ki ve lesevfe yu'tike, Rabbin sana verecek, sen razı geleceksin. Öyle bir ayettir ki camiatun, içine alıyor. Neyi içine alıyor? Li vucuhil kerameti. Birçok kerametleri, birçok iyilikleri içine barındıran bir ayettir. Daha neyi barındırıyor? Enva'is saadati. Birçok hoşnutları, birçok güzellikleri içine alıyor daha. Ve şetatil in'ami fiddâreyni. <coughs> Hem dünyada hem ahirette Allahu Teala'nın Resulullah Efendimiz'e verdiği farklı nimetler var. Değişik nimetler var. Bunların hepsini de içine alıyor. Ne kadar nimetler varsa, ne kadar güzellikler varsa sayamadığımız, bilmediğimiz, ben sana bunları vereceğim, sen de razı olacaksın. Daha neyi içine alıyor? Ve ziyadeti. Cennette nimetler var. Cennette iyilikler var. Müminler cennete girecekler, hoşnut olacaklar, güzelliklerle karşılayacaklar ve onlara orada daha sonra bir fazlalık verilecek. Müminler cennete girdikleri vakitte her türlü nimet kendilerine verilecek. Arkasından bir ziyade verilecek. Ziyade fazlalık demek. Yemek yiyoruz, yedik, içtik. En son bir fazlalık geldi arkadan. Çok güzel bir tatlı, çok güzel bir baklava geldi. Hepsinin üstünü örtüyor. Yani biz de zaten bunu bekliyorduk diyoruz. Ziyade, fazlalık. Allahu Teala Hazretleri de ben sana orada vereceğim ve sen de razı geleceksin.
Alimlerin bazıları diyorlar ki Allahu Teala Allahu Teala müminler için orada çok güzel iyilikler verecek ve daha ne verecek? Ziyade verecek. Ziyade demek Allahu Teala Hazretlerinin müşahede edilmesi demek. Allahu Teala'nın görülmesi demek. Allahu Teala ile karşılaşmak demek. Yani bazı alimler de buradaki Mevla peygamberimize verecek, o da verdiğine razı gelecek. Eyvallah ya Rabbi, ben bundan fazlasını zaten beklemiyordum diyecek. İşte o nedir diyor bazı alimler? Ez-ziyade Allahu Teala'nın bizzat kendisinin kendisinin gözükmesidir diyorlar. Gâle İbn İshak, İbn İshak adındaki alim demiştir ki yurzihi bil felci fid dünya. Ben sana orada vereceğim, sen razı geleceksin. Alimler demişlerdi ki biz buradan şunu da anlayabiliriz. Nedir o? Mevla Teala birçok Peygamber Efendimiz'e dünyadayken zaferler verdi. Zaferler. Fetihler verdi. Bunlardan bir tanesi nedir? Mekke'nin fethidir. Biz sana dünyada Mekke'nin fethini, zaferini vermekle sen buna razı geldin. Çok sevindin. Daha ve sevabi fil ahireti. Ahirette de burada yaptıklarının bir karşılığı olacak. Yani ne yaparsan yap, ne kadar iyilikler, ne kadar güzellikler, ne kadar fedakarlıklar yaparsan, hoşnut olan şeyler yaparsan yap, ahirette mutlaka bunun bir karşılığı var. İşte biz sana vereceğiz, orada sen de razı geleceksin. Yani sana öyle bir karşılıklar, öyle bir mükafatlar, öyle bir iyilikler vereceğiz ki bu dünyada yaptığın karşılığında sen ona razı geleceksin. Bazı alimler de bunu demişlerdir. Vakile bazıları yu'tihi el havze ve şefaate. Havuz ve şefaat. Bazı alimler demişlerdir ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte oturuyor. Otururken ufak bir şekerleme yaptı. Buyururdu ki e, ben uyumam, gözlerimi dinlendiririm, gözler uyur derdi. Bir gün yine böyle gözlerini kapatmış. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinlenirken bir anda gözlerini açtı. Bana şu anda ayet-i kerimeler iniyor dedi. Ve Kevser suresini okudu. İnna a'tayna el kevser fasalli li rabbike venhar inne şani'eke huvel ebter. İnna a'taynake, biz sana verdik. Neyi verdik? El Kevser'e, Kevser'i. Yani havuz. Burada havuz demiş. Havuzu Kevser diyoruz. İki rivayet var havuzla alakalı. Bir mahşerde var, bir cennette var. Resulullah Efendimiz orada ümmeti Muhammed'i toplayacak. Havuzu Kevser'in etrafında.
Orada kendisine Kevser verilecek. Kendisine bir havuz verilecek. Ümmeti Muhammed onun yanında bulunacaklar orada. Ve havuzu Kevser'de ümmetle beraber bulunduğu vakitte Mevla'nın kendisine verdiğine razı gelecek. Bazı alimler demişlerdir ki وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ, Rabbin sana verecek. Fetarza, sen de razı geleceksin. İşte o razı geldiğin şey nedir? Havuzdur. Veya nedir? Ve şefaate. Yukarıda söylediğimiz gibi demin şefaattır. Bazı alimler de bu mana vermişler. Yani bu ayet-i kerimedeki Allahu Teala'nın Resulullah Efendimiz'e verdiğini, Resulullah Efendimiz'in de razı geldiği şeyin hususu, hususunda alimlerimizin nedir? Farklı görüşleri vardır. Ve ruvi an bazı alin nebiyyi, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabasının bazısından şöyle bir rivayet geldi. Akrabası denilince akrabası burada alimler diyorlar ki o Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan şöyle bir rivayet gelmiş. Neyle alakalı? Bu ayetle alakalı. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ, Rabbin sana verecek. Feterza, sen de razı geleceksin. Bu ayet-i kerime hakkında Hazreti Ali şöyle buyurmuş. Ne buyurmuş? Ennehu kâle, buyurdu ki Leyse ayetun fil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayet yoktur ki erca minha. Bu ayetten ve lesevfe yu'tike rabbuke feterza. Rabbin sana verecek, sen de razı geleceksin. Bu ayetten daha fazla ümit veren ben başka bir ayet tanımıyorum diyor. Neye ümit veriyor acaba? Onu söyleyecek. Ümit veren bir ayet, ümitlendiren bir ayet. Sana bir şeyler veriliyor. Sen de razı geliyorsun hemen ümit, yani o kadar ümit veren bir ayet ki ben artık razı geldim. Bundan benim anladığım diyor Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki e, nedir o? Şunu söylüyor. وَلَا يَرْضَى رَسُولُ اللّٰهِ اَنْ يَدْخُلَ أَحَدٌ مِنْ اُمَّتِهِ اَنْنَارِ. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden hiçbir kimsenin cehenneme girmesine razı gelmez. Yani Mevla Teala beni rıza gösterdi ya, ben razı geldim ya bana verdiklerinden. Hazreti Ali diyor ki Resulullah Efendimiz'e çok şey verilmiştir. Ona rıza göstermiştir ama benim anladığım buradan diyor, hiçbir ümmetin, ümmetinde hiçbir kimsenin cehenneme girmesine rıza göstermeyecek. Şimdi alimler bu hususta diyorlar ki, şimdi buradaki nedir söylenen şey? Ümmetinden hiç kimsenin cehenneme girmesine rıza göstermeyecek.
Peki cehennemi hak eden Müslümanlar olacak ama azaplarından, yanlışlarından, günahlarından dolayı cehennemi hak etmişler. Tamam, ebedi kalmayacaklar, doğru. Ama cehennemde yanacaklar. Azaplarını çekene kadar. Bir kişi cehennemi hak etmişse, cehennemi hak etmişse, e, Resulullah Efendimiz cehennemi hak eden için cehenneme girecek. Resulullah Efendimiz diyorlar, o zaman cehennemi hak eden bir kişinin cehenneme girmesine rıza göstermeyecek. Ben bundan razı değilim. Sanki bir nevi Allah-u Teala'nın hüküm verdiği bir şeye, hüküm verdiği bir şeyden razı olmamak anlamına geliyor. Ben onu cehenneme sokacağım diyor Mevla Teala. Resulullah Efendimiz ben razı değilim. Böyle bir mana çıkabiliyor. Onun için alimlerimiz bu hadis-i şerifi hiçbir ümmetten birinin cehenneme girmesini rıza göstermeyecek. Bunu anlamaya çalışırken alimlerimiz şunu söylemeye çalışıyorlar aslında. Yani ee, burada cehenneme Allahu Teala'ya itaatı terk etmek. Allahu Teala'ya asi gelmek. Yani Allahu Teala'ya asi gelmelerine rıza göstermiyor. Günah işlemelerine, hata yapmalarına rıza göster. Yani hata yapmamalarını istiyor. Günah işlememelerini istiyor. Ümmeti Muhammed'den birisinin hata işleyerek, yanlış yaparak cehenneme girmelerinden rıza, rızası yok. Mesela Mevla takdir etmişse, bunlar cehenneme girmişse, girecek dediyse orada kimsenin söyleyeceği bir şey yok zaten. Öyleyse Resulullah Efendimiz ümmetinden hiçbirisinin cehenneme girmesine rıza göstermeyecek demek, burada bizim anlayacağımız isyan yaparak, hata yaparak, günah yaparak cehennemi hak etmelerine rıza göstermiyor. Mesela Allah-u Teala'nın bir takdiri varsa o takdire elbette boyun eğmek düşüyor. Ee, ondan dolayı Hazreti Ali radıyallahu anh bu ayet-i kerime <coughs> Resulullah Efendimizin ümmetine karşı çok ümitli, ümitli olduğu, ümmetinin cehenneme girmesini arzu etmediği, onların hata yapmalarını hoşuna gitmediğini bildiren bir ayet-i kerime olduğunu söylüyor ki gerçekten yani Allah-u Teala Hazretleri Resulullah Efendimiz'e öyle ayet-i kerimeler vermiş ki yani ben sana şefaati vereceğim, makam-ı Mahmud'u vereceğim, havuzu vereceğim, Kevser'i vereceğim. Sen rıza göstereceksin. Ne zaman rıza gösterir insan? İstediklerini elde edince. Resulullah Efendimiz sadece burada bir havuz alması, havuzun kenarında oturması veya orada güneşin altında terlememesi, dinlenmesi değildir. Yani onunla beraber ümmeti Muhammed kurtuluşa ermişse, kurtulmuşsa, feraha ermişse, ümmeti Muhammed'i kurtarmışsa, hepsini yanına almışsa Eyvallah, ben rıza gösterdim ki Mevla Teala burada aslında müjdeyi veriyor. Ben sana bazı şeyler vereceğim, sen de rıza göstereceksin diyor. Yani senin istediklerin var ya ki şefaat-ı kübra, büyük şefaat, ümmetimden büyük günah işleyenleredir benim şefaatim diye buyuruyor. Sana bu şefaat verilecek. Sen orada ümmeti Muhammed'den cehenneme giden birçok kişiyi de kurtaracaksın. Kurtarınca ne oluyor? Rıza göstermiş oluyorsun. Öyleyse Hazreti Ali radıyallahu anh rivayeti aslında bir nevi çok e, bunu doğrulayan bir rivayet. Resulullah Efendimiz ümmetinden bir kişinin cehenneme gitmesine, yani cehenneme gidecek bir harekette bulunmasına asla rıza göstermez. Allah-u Teala Hazretleri bizleri de inşallah Resulullah Efendimizin bu ümidinin içerisine bizlere dahil eylesin. Bir dahaki dersimizde inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.